Kaz Dağları'nın içinde biraz kaybolacağız.
Trekking ekibi hazır. Yolculuk nereye arkadaşlar? Koş kalk. Kalk.
Kalktık ya.
Koş kalk.
Tamam, çek kamerayı.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Bayramda kaçtık arkadaşlar. Çok fena bir yere gidiyoruz. Elektrik yok, internet yok, telefon yok, hiçbir şey yok.
Telefon yok.
Kaz Dağları'na kampa gidiyoruz. Bu sefer arabayla, çünkü alacağımız malzeme çoktu. Ve köpeğimiz de yanımızda, Zeyna da yanımızda. Ve birkaç arkadaşımız hep beraber yoldayız. Bakalım nasıl bir hafta sonu olacak.
Evet, oğlan bizi sattı bu bayram. Babaannesinde kalmak istedi ve Bursa'ya onu bıraktık. O da arkadaşlarıyla bir hafta tatil yapacak, bayram tatili. Biz de tabii oğlan bizi satınca kızı aldık.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben çok sabırsızlanıyorum.
Evet, denize gitmeyi tercih etmedik. Çünkü çok sıcak. Bir de o sıcağı çekmek istemiyoruz. O yüzden biraz daha biz kendimizi Kaz Dağları'na vuracağız. Buz gibi suların yanına gidiyoruz. Gittiğimiz yeri çok beğeneceksiniz. Ama dediğim gibi dijital hiçbir şey yok.
Evet.
Elektrik yok. Biz de malzemelerimizi ona göre hazırladık. Çıkıyoruz.
Kaz Dağları'nın muhteşem zaten havası, oksijeni, bundan bahsetmiyoruz bile. Bunun yanında şu an tabii bayram tatilinden dolayı inanılmaz kalabalık her yer. Tüm sahiller dolu. Akdeniz, Ege belediye başkanları gelmeyin artık diye tweet atıyorlar. Ciddi anlamda biz de tabii o kadar kalabalığın içine girmek istemediğimiz için burayı tercih ettik. Bakalım en sonunda memnun muyuz, değil miyiz, iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Yine böyle. Kızım, nereye gidiyoruz?
Biraz toprak bir yoldan gideceğiz. 13-14 kilometre kadar Kaz Dağları'nın içine gireceğiz. Burayı çok kişi bilmiyor. Bilmediği için de çok daha bakir kalmış durumda.
Evet. Hatta motorla daha zor değil mi ulaşım?
İnşallah. Evet, motorla biraz daha uğraşıyorsunuz.
Evet.
Arabayla biraz daha kolay tabii ama.
Gerçekten bizim için de hani böyle hem dinlenme, hem böyle bol bol kitap okuma, bol bol düşünme.
Evet. Şuraya bakar mısın?
Kaz Dağları'nın içinde biraz kaybolacağız. 2-3 gün buralarda takılacağız. Ve an be an sizlerle de bunu paylaşmaya çalışacağız. Buranın net yerini paylaşır mıyız?
Paylaşırız ama yani Biraz zor bir yol. Hani o zor yolu atlatırız derseniz güzel bir yer, çok güzel bir yer. Göreceksiniz zaten gittiğimizde. Biz böyle bir plan yaptık. Doğal havuzların olduğu, yani derenin, suyun doğal havuzlar oluşturduğu bir bölge var. Daha önce geldiğimizde keşfetmiştik orayı. Şimdi oraya gidip hemen onun yanına çadır kuracağız. Hem o suyu değerlendirebilmek adına, yani suya da girebilmek adına. Bu arada offroad yapıyoruz yani.
Bu arada bildiğin offroad yapıyoruz ya. <laughs>
Yani offroad'a katlanırız derseniz çok güzel bir yer olacak.
En azından denizde, sahilde, kumda pişmekten iyidir.
Evet.
Yani bu bizim tercihimiz gerçi, saygı duyuyoruz ama serin serin buz gibi doğal havuzlara gireceğiz inşallah.
Serin serin, serin serin süper. Harika bir doğadayız arkadaşlar. Biraz tabii gelmesi zor ama geldiğinizde de gözünüz gönlünüz bayram ediyor. Neredeyiz? Kaz Dağları'nda Darıdere Milli Parkı'nın biraz daha ilerlerisine gittik. Tabii elektrik yok. Elektrik yok ama gerek de yok. Kamp malzemeniz tamsa 10 numara bir yer. Sadece Darıdere Milli Parkı'nın içerisinde çadır kurmak istemiştik. Ama maalesef uçuk bir rakam talep ettiler. Yani kendi çadırınızda çadır başı 75 TL söylediler. Tabii biraz tartıştık da hani Tabiat Parkı'ndan böyle bir fahiş fiyat çok kötü. Böyle güzel bir yerden herkes faydalanmalı. Biz de o tesisin olduğu yerde kalmadık. Biraz daha gittik. Şelalenin ve travertenlerin, traverten dedikleri işte bu gördüğünüz yerler. Orada güzel bir kamp alanı bulduk. Orada konaklıyoruz. Dediğimiz gibi elektrik ve su vesaire yok. Bunları kendimiz temin ettik. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Sessiz, sakin, insanlar yok, kalabalık yok.
Ve çok güzel bir doğadayız. Evet, şartlar biraz zor ama her şeye değer. Çok güzel. Trekking alanları da var bu arada. Evet, telefonlar çekmiyor ama gerek de yok. Böyle bir yere geldiğinizde telefona gerek yok açıkçası. Sadece doğayı dinleyebilmek için, kendinizi dinleyebilmek için çok güzel bir yer. Çok yüksek bir rakımdayız. Çadırlarımızı kurduk burada arkadaşlarla beraber. Keyif yaptık. Bu gece de buradayız. Bu geceyi de çekmeye çalışacağım size. El verdiği sürece, şartlar el verdiği sürece. Tazelendik. Buraya 13 kilometrelik çok zor bir etaptan geliyorsunuz. Yani toprak bir yol ve gerçekten kötü bir yol. O yüzden herkes gelemediği için günübirlikçiler bile çok nadir birkaç aile gelebildi. Tesiste konaklayan var. Alt taraftaki Darıdere Milli Parkı'ndaki tesiste konaklayan var. Ama buralara gelen pek yok. Tabii burası Milli Parkı biraz geçtikten sonra. Şimdi karşıya geçebilmek için, bizim çadırları kurduğumuz yere geçebilmek için dereden geçmek gerekiyor. Ve sizi böyle güzel bir şelale karşılıyor. Şu gördüğünüz yerde yüzebiliyorsunuz. Orada bir boy derinliği var. Dediğimiz gibi buz gibi su, tertemiz bir su, içilebilir düzeyde yani, o kadar güzel. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Eğleniyor musunuz? Süper. Evet, şimdi obaya doğru gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlarla çok güzel bir yere çadır kurduk demiştim. Şimdi de akşam vakti, akşam yemeği vakti. Size biraz da kurduğumuz o güzel obayı gösterelim. Nefis bir sabah uyandık ya. Nefis bir sabah uyandık ya. Aşağıda eminim 40 derece falandır ama burada nefis bir rüzgar. Çok güzel bir yer. İşte bak neredeyiz? Trekking ekibi hazır. Yolculuk nereye arkadaşlar?
Yolculuk yukarıya büyük kanyonu geçeceğiz. Ondan şelaleye gideceğiz.
Şelaleye gideceksiniz. Bu ekip sakat gibi görünüyor yalnız.
Büyük bir mücadele vereceğiz şimdi.
3 kişi gidip 3 kişi gelebileceğiniz mi?
İşte geleceğiz.
Balık avlayacağız. Büyük balık. Sazanları toplayacağız.
Bu akşam açız demek ki.
Aç de.
Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol, sağ olasın başkanım, sağ olasın.
Biz gidiyoruz.
<laughs> İnşallah üçü birden geri dönebilir. Şartlar ne olursa olsun
O filtre kahve içilecek.
o filtre kahve içilecek.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Tam da bu sözleri hak edecek muhteşem bir yerdeyiz. Bayramın kalabalığından, sıcağından kurtulabilmek için çok güzel bir yer seçtik. Kaz Dağları'nda tamamen baş başa, biz bize, hatta kendi kendinize kalabileceğiniz bir yer. Daha sonra buranın lokasyonunu paylaşırım ama bakar mısınız? Ağaçların tepenizi örttüğü, pardon şöyle saçımı da alayım. Kafanızı böyle serin serin suların içine sokabileceğiniz, kuş sesleri ve herhalde cırcır böcekleri sesi dışında çok fazla sese maruz kalmayacağınız çok güzel bir yerdeyim. Şimdi sizi o görüntülerle baş başa bırakıyorum. Günaydın.
Zeynep gel. Şurada çok ilginç bir ağaç gördüm. Yani yemyeşil bir vadi gibi bir yerdeyiz. Ama tam ortada bir ağaç. Yani kupkuru şey gibi. Hani böyle korku filmlerindeki gibi. Göstereceğim şimdi size, çok ilginç geldi. Nasıl o sadece o kurumuş, anlamadım.
3-4 gündür buradayız. Daha önce de söylediğim gibi elektrik, telefon, internet hiçbir şey yok. Ama müthiş sıfırlandık. Çok güzel dinlendik. İyi geldi bize de. Şuna bakar mısınız ya? Sabah yürüyüşünde. Zeyna hadi gidelim. Hadi bu kadar yeter, gidelim. Çok güzel ormanın içerisinde sabah yürüyüşünü yaptık. Gidelim artık. Kampı uyandıralım. Çok uyudular. Tabii buldular mis gibi havayı. Kimsenin kalkası yok. Ben biraz erken kalkmıştım. Zeyna, Zeyna gel kızım. Gel kızım. Koş. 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 Zeyna'yla ormanın içerisinde biraz kaybolduk. Akşam ışık yoktu. Size gece kamp durumlarını çok gösteremedim. Burası sıfır elektrik. Kendi ışıklarımızla idare ediyoruz. Tabii gelirken bütün powerbankleri falan doldurmuştuk. Onlar baya baya idare etti bizi. Nereden gidelim? Zeyna nereden gidelim kızım? Nereden gidelim? Buradan gidelim. Gel. Gel buradan gidelim. Arada bir böyle tesis olmayan yerlerde kamp kurmak çok iyi geliyor arkadaşlar. Gerçekten sıfırlanıyorsunuz. Biz bir de böyle sessiz sakinliği seviyoruz. Akşam hani ciddi bir karanlık vardı tabii. Hani bayanlar bazen korkuyorlar ama hiç korkulacak bir şey yok. Dün akşam şöyle bir muhabbet oldu. Yani gel kızım. Şöyle bir muhabbet oldu. Gelen arkadaşlardan hiçbiri daha önce böyle sıfır tesis, dağın başında bir kamp yapmamış. Onlar için de ilk gece, bazıları için ilk gece biraz korkunç oldu falan. Özellikle bayanlar için. Ama herkes alıştı ve herkes çok memnun. Evet, artık kampa yaklaştık. Gel kızım buradan. Bakalım kalkmışlar mı? Yok, kimse kalkmamış vallahi. Temiz havada uyku iyi geldi. Kimsenin kalkası yok. Koğuş kalk yaparız.
Bu kadar gezdik, çayı hazırladık, bilmem ne yaptık, kimsenin kalktığı yok. Koş, kalk. Bak elektrik vereceğim hepinize ha. Bu ne be? Geliyor elektrik. Veysel.
Ha.
Geliyor.
Tamam lan.
Bu ne lan, saat 10 oldu be.
Uyuyoruz işte, ne güzel.
Vereyim mi elektrik kızım şunları? Zeyna vereyim mi elektrik? Geliyor elektrik hepinize. Yiğit. Bu ne lan böyle? Saat 10'a kadar uyunur mu? Vallahi vereceğim elektriği ayağınızdan.
İyi de uykuyu aldı.
Azıcık daha mı uyuyacakmış? Vay anasını ya, nasıl iş?
Ya 5 dakika daha, 5 dakika daha.
5 dakika daha.
O çocukluğun şanındandır o. 5 dakika daha dediyse 5 dakika daha bırakacağım.
Şafak Atlı'ya versem demir ayak, bir şey olmaz ona. Hiç umurunda değil. <laughs> Geliyor.
Lan.
Elektrik geliyor.
Yürü. La illa vereceksin değil mi?
<laughs> Kalk.
Kalktık ya.
Koş kalk.
Tamam, çek kamerayı. Evimize kadar girdiler ya.
Konsey masası kuruldu ama konsey kalkmıyor. Herkes uyuyor. Birazdan çok büyük bir toplantı var. <laughs>
Hay.
Bu ne lan, saat 10'a kadar uyunur mu kampta?
Nerede abdest alabilir?
<laughs> Şurada.
Şafak attı.
Ne canım?
Uyandın mı?
Yes! Çadırdan çıkmadan şunları toplayıp edelim.
Dünyası dediğin böyle olabilir.
Hazırlıklar, hazırlıklar.
Daha bunların içine bu da girecek. Şafak abi sıkı tut. Sıkı tut onları.
Vermem kimseye. Vermem. Zeyna sana da vermem.
Yiğit beğendin mi kampı?
Allah Allah.
Beğendim beğendim.
Ha?
Bak hiç itiraz
Çok güzel. Beğendim.
Güzel oldu mu?
etmedim, gördün mü?
Akşam da güzeldi değil mi?
Aha.
Yiğit ilk geldiğinde biraz başı ağrıdı ama oksijenden dolayı sonra alıştık. Değil mi Yiğit?
Hı hı.
Ağzım sulandı.
Oldu mu?
Yiyici geldi.
Geç olanlar hayırlı.
<laughs>
Hadi olabilir.
Öğütücü geldi.
<laughs> Merhaba.
Ya.
Şu bizim
Oo.
Abi çekmeyin artık yeter.
şey nerede ya?
Sabahtan beri tuvaletimizden tut her şeyimizi çektiniz ya. Hiç özel hayat kalmadı ya.
Onları yayınlamayacağız. Yayınlanabilecek görüntü göremedim orada.
Buzlarız, buzlarız.
Duygu görmesin.
Evet, aşçılar hemen şey yapıyoruz.
Ben de yoruldum hacı.
Yürü lan!
İyi yoruldum ben. İyi iyi.
Değil mi ya? Hep yiyor Yiğit bu ya.
Ha, hep iyi.
Hep yiyor ya.
Yemeğe geldik biz buraya.
Düzgün kes.
Güzel kes.
Şu kampı terk eder misin artık ya?
Şamar oğlan oldu ya.
Hayret bir şey ya.
Kabukta kalmasın.
Sokmayın teknolojiyi şuraya ya, doğaya.
Sen yiyecek onları Veysel. Az küçült.
Niye doğrar gibi doğrar.
Ha.
Biraz kibar yapar insan.
Bir bak kabukta kalan karpuza bak bak. Yazık yazık yazık.
Şundan bahsediyorum.
Bunlar yazık yazık.
Saplaydı.
Eşyalarımızı topladık. Dereden geçirip arabaya yüklememiz gerekiyor. Aşağıda bir şey kaldı mı?
Sadece çöpler, onları da almaya gittiler. Kalmadı bir şey.
Evet, vızır vızır çalışıyorlar kampçılarımız.
Büyük göç başladı.
Evet, büyük göç başladı. Göçümüz kaç gün sürecek Özgür Canlar?
Serengeti'den yeni oğlana gidiyoruz.
Ay, hep beraber inşallah. 3-4 günlük muhteşem kampımızın ardından tabii ki büyük göç başladı. <laughs> Sürümüz daha serin yerlere göçmek üzere. <laughs> Eşyalarını sırtlandı ve büyük bir meşakkatle.
Kavimler göçü.
Evet, kavimler göçü gibi değil mi? Evet, sürümüzün ekmekçi başı Veysel <laughs> sonraki kumanyayı almak için geliyor. <laughs> Evet, sürümüzün ekmekçi başı. Bizi son 3-4 gündür hiç ekmeksiz bırakmadı. Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.